Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kayseri'nin meşhur nevzine tatlısını yapacağım. Nevzine tatlımız gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok nefis oldu. Harika oldu. Ben birazcık çok kızarmış seviyorum. O yüzden birazcık fazla kızarttım. Bilerek, bilinçli yaptım. Yakmadım yani. Böyle içi tamamen hiç beyazı kalmayacak şekilde pişmiş olanını seviyorum ki öylesi güzel oluyor. Küyür küyür. Sizler de o şekilde yaparsanız ve verdiğim tarife tam uyarsanız enfes, harika bir nevzineniz olacak. Evet, başlıyoruz. Nevzinemize öncelikle 1,5 su bardağı toz şekeri tenceremize aldık. 2 su bardağı da suyumuzu tenceremize ilave ettik. Birazcık da limon tuzunu koyup karıştırıp şerbetimizin pişmesini bekleyeceğiz. Önce şerbetini pişiriyoruz çünkü şerbeti soğuk, nevzinemiz fırından çıkar çıkmaz sıcak olacak. O şekilde dökeceğiz. Evet, bir parça da limon tuzu attım ve pekmez ilave edeceğim. Nevzine, Kayseri'nin orijinal nevzinesinde pekmez vardır. O yüzden ben de pekmez ilave edeceğim. Kaynadıktan sonrasında bir çay bardağı pekmezimizi de ilave ettim ve biraz daha kaynatacağım. Bir bu şekilde 20 dakika kadar daha kaynayacak. Şimdi geçelim nevzinemizi yapmaya. 2 tepeleme yemek kaşığı, bayağı çok böyle tepeleme yemek kaşığı tarin yağı kullandım. 2 tepeleme yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, 1 bardağı yoğurt, yarımdan daha az süt ve 1 çay bardağı tahin, 1 yumurta kırdım ve alabildiğince un koyacağız. Fakat ben sizin için ölçü yaptım. Unu tam olarak 3,5 su bardağı un gitti. Birazcık da sıvı yağ ilave ettim. Yarım çay bardağı kadar. Şimdi hepsini koymayacağım unumuzun. Biraz karıştırdıktan sonra ölçüsüne bakaraktan koyacağım. Çünkü arkadaşlar ben de nevzine yapmayı çok bilmiyorum. İşin açığı. Çok yaptığım bir tatlı değil. Fakat bugün çok canım çekti. Yapmak istedim. Yani çok da fazla ustası değilim. Fakat gerçekten bu ölçüyle yaptığım nevzine şahane olmuş. Birazcık karıştırıyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra unu az geldi. Bana göre cıvık, birazcık daha olması gerekiyor unu. Ve bu aşamada birazcık daha un ilave edeceğim ve biraz çok az kabartma tozu ilave edeceğim.
Evet, dediğim gibi tam 3,5 su bardağı un kullandım. Kabartma tozu da koydum birazcık. Şimdi tekrar biraz daha yoğuruyorum. Bu normal dikdörtgen fırın tepsileri için bir ölçü. Ama ben küçük bir tepsiye basacağım için yarısını hamurumun ayırdım. Ve o yarısıyla da birazcık akşam çayımızın yanında çubuk yapmak istedim. Nevzinemizi güzelce elimizle bastırdık. Bastırdıktan sonra arzuya göre tabii ben yarısını Antep fıstığı, yarısını cevizle süsledim. İyice içine batırıyoruz Antep fıstıklarını ve cevizlerini iyice gömeceğiz. Aksi takdirde nevzinemiz çok kızaracağı için yanacaktır. Cevizleriniz ve Antep fıstıklarınız iyice gömün. Bu şekilde. Bu arada çekimimin kalitesinden dolayı hepinizden özür diliyorum. Bir yanlışlık oldu. Yanlışlıkla kameramın bir kısmı kapalı kalmış. Biraz çekim bozukluğu var. Evet, cevizle ve Antep fıstığıyla süslediğim nevzinemi bardakla iyice bastırıyorum ve artık fırına gitmeye hazır oluyor. İyi bastırmanız gerekiyor. Bunun özelliğidir bastırılarak yapmak. Evet, hazır. Artık fırına vermeye hazır. Fırına gidiyor. Bu arada şerbetimiz de hazır. 20 dakika kaynadı ve onu soğumaya bırakıyoruz. Ayırmış olduğum hamurun üzerine birazcık tuz ilave edip biraz çevirdikten sonra şimdi şeklini vereceğim ve çayımızın yanına bunu da tuzlu çubuk yapacağım. Gerçekten güzel, değişik, nefis bir tadı olan çubuk oldu. Evet, bu şekilde merdane ile açtım ve bu çubuk kalıplarıyla kestim. Kolay, pratik bir çubuk oldu. Ayrı bir tarifi yok. Sadece yaptığım tariften yarısını ayırıp tuz ilave ettim. O kadar. Evet. Şu anda çubuklarımız da hazır. Çubuklarımızın üzerine yapmış olduğum şerbetten birazcık süreceğim ve o şekilde fırına vereceğim. Şu anda biraz kızarmış olan nevzinemi çıkarttım. Araları da iyice pişsin diye diliyorum. Dildikten sonra tekrar fırına vereceğim. Ve ben bu nevzineyi pişirirken üzerinde yağlı kağıtla pişirdim. Kesinlikle çıplak olarak fırına vermedim. Çünkü cevizlerinin ve Antep fıstıklarının yanmaması gerekiyor.
Evet. Bunlarımızı da süsledik. Çubuklarımızı güzelce şerbetten biraz üzerlerine sürdüm ve çörek otuyla susam serptim. Onları da fırına gönderiyorum. Bu arada nevzinemiz artık hazır, pişti. Şimdi şerbetle buluşturuyoruz. Soğumuş olan şerbetimizi döküyoruz. Ama nevzinemiz çok sıcak. Fokur diyor bakın. Fokurdaması da gerekiyor. Çünkü şerbetimiz soğuk olduğu için hemen fırından çıkartır çıkartmaz şerbetle buluşturdum. Çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok nefis oldu. Acemi işi fakat çok güzel bir tadı oldu. Şimdi afiyetle servise hazır. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve o kıymetli yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Doku testine geçiyoruz. Tam istediğim gibi çok güzel kür kür bir nevzinemiz oldu. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.